Esenler'e geldim. Niye geldim? Neydi? Aynı sefa, ayrık sefa neydi? O kremi almaya geldim arkadaşlar. Size de tur attırayım. Bakalım bulabilecek miyim? Bu kremi al, pişman olmayacaksın. Bana dua edeceksin diyen kaç kişi varsa her dediğiniz kremi aldım. Hiçbir işe yaramadı. Aa, sizin bir kere daha dediğinizi alacağım bulursam. Burada bir aktar vardı. Bizim orada bulamadım. Burada da pazar olsaydı pazar turu yapardım. Neyse. Gidelim bakalım. Aa, bu baharatçı da varsa vardır. Genelde her şey burada oluyor. Kolay gelsin. Bu aynı sefa mı ayrı sefa mı krem varmış egzama için. Bakabilir miyim? Ne kadar o?
Egzama mı?
Ha, egzama için.
Egzama var.
Bu aynı sefa mı?
Evet. Şu.
O mu?
Aynı sefa bu var.
Egzama için olanı hangisi onu verin. Aynı sefa.
Ya normalde egzama için bu da kullanılır. Aynı sefa.
Bunu dediler, aynı sefa mıdır nedir?
Ha, şunu verin, bu daha iyi olur.
Bu da mı aynı sefa?
Hı, aynı sefa var. Saf.
Ozonlu.
Hem de ozonlu daha etkili olur.
Bu ne kadar?
O ne, karışık mı?
Bunların tarihi var mı?
Muşakkel mi?
Bir de bu varmış.
150. Fi.
Bu ne kadar?
Bu 150 lira. Bir de onun sabunu var.
Sabunu.
Hmm. Şöyle de krem var. Biz onu normalde ardıç katranı.
Ben bilmiyorum. Bana aynı sefa kremi al abla.
Ha, sipariş yaptılar. Aynı sefa kremi o.
Bu.
Evet.
Ben şu neyli dedin?
O da aynı sefa da o biraz daha yüze yönelik sanki, cilde yönelik.
Yok. El için olacak.
Bu evet.
Bunda tarih var mı?
هاي تركي هداك سوري. هاي بتمانين.
Tarih var mı? Açtıktan sonra mı?
Açtıktan sonradır bunlar büyük ihtimal.
Tamam. Tamam. Bunu alıyorum. Aynı sefa. O sabun ne kadar?
Sabunda 120 lira.
Tam sabun da verin. O da eli yıkamak için değil mi?
Tabii.
Tamam.
Özellikle içinde ardıç katranı, kükürt, çay ağacı aynı safa var.
Vallahi bilmiyorum.
Tamam.
Ben baksana iğne, krem, ilaç her şeyi denedim. Sinirsel sulu egzama diyor.
Tamam.
Bunu da dene dediler. Alıyorum.
Tamam.
Ben aldım aynı sefa kreminde. Ben bizim orada sordum 450 lira demişti. Bu bir reklam değildir. Tedavi amaçlı. Tarih yok dedi. Dur lan, sabunu da göstereceğim. Bu da sabunu Bioderm'in derma sabun. Ardıç katranı, kükürt, aynı sefa bitkisi. Hadi bakalım, inşallah iyi gelir. Sonra da o eldivenlerden gene alacağım. Biraz geze geze gideyim. Başka ne alacaktım? Bir de çöp toplarım giderken. Bu tamam. Tişörtleri de göstereyim mi? 249. Ayşo, Bershka. Bershka.
Uzun kollular. Neyse hadi gezeyim bakalım. Elbise almayacağım ama yeğenim okuldan çıkacakmış. O çıkana kadar gezeyim buralarda. Siz de fiyatlara bakın. Burası ne? Yağızlar. Pantolonlar 249 kalın pijamalar. Ben de hiç giyemiyorum ki böyle kalın şeyler. Hiç sevmiyorum elbise denemeyi. Eskiden buralar çok güzeldi. Artık pek güzel değil ya. Aman yok ya, ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Eldiven bakayım. Eldiven bakayım. Benim sattığım çantalar daha güzel. Bu ne ya? Donlar. Kalın mı? Aa bu güzelmiş, kalın. Bu, aha bu da polar. Aha bu da polar. Bir tane de bundan alayım kendime. Ben alıyorum. Gelen geçen giyiyor. İyi değil mi 149 liraya? M değil, bana X large olur. Bir L'ye bakayım. Aldım kendime bir tane don. Şimdi de saç boyası. Eğer eve mağazasında veya Gratis'te indirim varsa alırım. Yoksa 1 milyoncudan Nevacolor. Nevacolor 55-65 oldu. Suyu da 10-75 lira oldu arkadaşlar. O bildiğiniz tüp dandik Nevacolor'lar. Yani. Neyse. Aha siz de gezin işte, ne bileyim ben. Güzel ama değil mi? Kadife 149 lira. Benim evde bir şeyim kalmadı. Hepsi ince yazlık var. Vallahi yıllardır giyiyorum. 10-15 yıldır aynı şeyleri giyiyorum. Gelen geçen de giyiyor. Neyse gidelim. <laughs> Bir de saç boyası alayım da. Aa, o giderken zaten çöp toplarım. Bu bile çöpten çıkmıştı. Çok güzel. Geçen yıl ama kolları uzun geliyor bana. Kapanmış burası. Kız burada eve mağazası vardı. İndirim oluyordu. Neyse dört yolun içine gideyim. Oraya bakayım. Gerçi orada ne kadar indirim olacak ki? Bir kere indirim yakalamıştım. 90 liraya saç boyası çok güzeldi. Garnier'ın mı neydi? Rengi de güzeldi. Bir daha da inmedi ondan sonra. Karşıda Kim Market var. Oraya bir gideyim arkadaşlar. Şu enginlerin kalbi midir nedir? Orada bulunuyor. Bizim oradakinde bulunmuyor. <clears throat> Vallahi bugün ha bu arada kremin parasını bana birisi yolladı. Onu da söyleyeyim. Kazandığım parayı harcıyorum. Kendim için bir şeyler yapayım. Bakayım burada var mı enginlerin kalbi? Bizim orada da kim var ama o kim bir türlü getirmiyor. Niyeyse bilmiyorum. Artık neyse bakayım.
Şurada varsa vardır. Yok, enginarın kendi var, kalbi yok.
Şu barbunya plakları ver.
Yok enginarın kalbi. Aha. 59 lira, bakın burada da yok şeyli. Ha, körülü var orada. Ama şey paket olarak yok. Yok, var mı? Yok, bu spesiyaller indirime girmiş. Neyse, başka benim buradan alabileceğim bir şey yok. Burada saç boyası olmaz herhalde. Var mıdır? Aman varsa da buradan alınmaz. Ben nereden çıkacağım kız?
Her geldiğimizde aynısını diyorsun.
Ha, şurada saç boyalarına bakayım bir. <clears throat> İndirimde. 239. Cart curt o 118. 62 Koleston. Aa, olabilir. Evet evet, Koleston olabilir. 9 numara sarıyla da boyayabiliriz. Tamam, bu iyi ya fiyatı. Nevacolor'dan daha ucuza geliyor. Sen hangi numarasın? 9 sarı. 9 sarı. 9 sarı daha açığı yok mu ya? 10 numara olsaydı daha iyi olurdu. 10 numara platinle boyuyorum da ben. Suyunu almayacağım. Suyuna gerek yok. Suyu var. Arkadakiler ne? Hadi kız, bir de 10 çıksaydı. Yok, arka taraf koyu renk. 9 numara sarı alacağım ya. Bulamam bir daha bu fiyata. Ben zaten rengini kırıyorum sadece. Tamam. Şunu alıyorum. Nevacolor da 75-80'e geliyor zaten. Normalde var mı burada 10 numara göstereyim. Bu da 9 sarı. 10 numara platin de buna yakın işte. Neyse ya, bu fiyat anca bunu alabilirim. Bu reklam değildir. İndirimde bulduğum şeyleri alıyorum. Başka? Siz de bakın burada indirimde ne var? Elseve var. Şampuan mı ne? 99 komple onarıcı şampuan 99 lira. 129 Pantene. Aha, ikili paket var 139. Neyse, almak isteyenler için. Duş jeli herhalde o. Ama neyse, hadi gideyim. Bir de saç boyası da bitti ya. Başka ne kaldı? Anam her yerde oldu.